YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Uluslararası Havalimanları Konseyi A C I dünyanın en yoğun havalimanlarını açıkladı. İstanbul Havalimanı'nın zirveye doğru kararlı yolculuğu devam etti. Rusya'dan Türkiye'ye turist getirmek için Antalya merkezli bir havayolu kuruluyor. Airbus'un uzun zamandır merakla beklenen yeni modeli A üç yüz yirmi bir Extra Long Range, Hamburg'da kanatlarının altına motorları bağlanmış şekilde ilk kez görüntülendi. A B D'li havayolu Southwest'te pilotların yorgunluk raporları ciddi şekilde artarak bir numaralı uçuş emniyeti tehdidi haline geldi. Ukrayna'nın Dnipro Havalimanı Rus saldırılarında yerle bir oldu. Havalimanının ülke için önemi neydi? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Uluslararası Havalimanları Konseyi A C I iki bin yirmi bir yılına ait yolcu, yük ve uçak hareketliliği istatistiklerini açıkladı ve dünyanın en yoğun on havalimanı belli oldu. Daha önce bu listenin üst sıralarında yer alan ancak pandemi nedeniyle geçtiğimiz yıl alt sıralara gerileyen havalimanlarının yeniden eski pozisyonlarına dönmesi hava trafiğinde ciddi bir toparlanma yaşandığına dair en somut sonuç olarak yorumlandı. iki bin yirmi birde hava yoluyla seyahat eden küresel yolcu sayısı yaklaşık dört buçuk milyar olarak belirlendi. Bu rakamlar iki bin yirmiye göre yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir yolcu artışını gösteriyor. Ancak iki bin on dokuz sonuçlarına göre yüzde elliden fazla düşüşü de ifade ediyor. dört yüz altmış üç milyon toplam yolcuyla küresel yolcu trafiğinin neredeyse yüzde onunu temsil eden en yoğun on havalimanındaki yolcu trafiği iki bin yirmiye göre yüzde elli bir nokta sekiz artarken bu on havalimanındaki toplam yolcu sayısı hala iki bin on dokuz sonuçlarına göre yüzde yirmi dokuz nokta bir geride. Geçtiğimiz yıla göre yolcu sayısını yüzde yetmiş altı nokta dört artıran A B D'nin Hartsfield-Jackson Atlanta Havalimanı yetmiş beş nokta yedi milyon yolcuyla iki bin yirmi bir sıralamasında yeniden zirveye çıktı. Dallas Fort Worth Havalimanı altmış iki buçuk milyon yolcuyla ikinci, Denver Havalimanı ise elli sekiz nokta sekiz milyon yolcuyla üçüncü sırada yer aldı. Geçtiğimiz yıl Atlanta'nın zirvedeki yirmi iki yıllık hakimiyetine son veren Guangzhou Baiyun Havalimanı kırk nokta üç milyon yolcuyla iki bin yirmi birde sekizinci sıraya kadar geriledi. Yolcu trafiğinde zirvedeki on havalimanından sekizi Amerika Birleşik Devletleri'nde, ikisi de Çin'de bulunuyor. İlk on havalimanının tümü küresel toparlanmaya öncülük eden trafik segmenti olan iç hat trafiğinde önemli bir paya sahip. En büyük gelişme kat eden havalimanı iki bin yirmide yirmi yedinci sırada bulunan ve iki bin yirmi birde yedinci sıraya yükselen Orlando Havalimanı oldu. iki bin yirmi birde yolcu sayısını yüzde seksen altı nokta yedi artıran havalimanının yolcu sayısı kırk nokta dört milyona yükseldi. Uluslararası yolcu trafiğine bakıldığında ise sonuçlar çok daha farklı. Dubai Havalimanı iki bin on dokuzdaki yolcu sayısının hala çok gerisinde olmasına rağmen bu listede zirvedeki yerini korumayı başardı. iki bin on dokuzda bu listede yer alan Hong Kong, Seul Incheon, Singapur, Bangkok ve Taipei gibi uzak doğudaki hiçbir havalimanı bu yıl listeye giremedi. Bu havalimanlarının bazıları iki bin yirmi ikide de krizler yaşamaya devam ediyor. Özellikle Hong Kong bunların başında geliyor.
İstanbul Havalimanı iki bin yirmi birde özellikle uluslararası trafik bakımından son derece güçlü ve başarılı bir yıl geçirdi. iki bin on dokuzda on dördüncü sıradan bu listeye giren, iki bin yirmide altıncı sıraya yükselen havalimanı iki bin yirmi birde ise ikinci sıraya kadar tırmanarak zirveye doğru kararlı yürüyüşünü sürdürdü. Yolcu sayısı iki bin on dokuza göre üçte bir oranında düşüşte olsa da özellikle Türk Hava Yolları'nın devam eden güçlü toparlanma eğilimi sayesinde İstanbul Havalimanı'nın yakın gelecekte bu listenin zirvesine oturacağına kesin gözüyle bakılıyor. iki bin on dokuzda yirmi altıncı sırada bulunan Antalya Havalimanı iki bin yirmi birde sekizinci sıraya, Cancun ise altmış birinci sıradan onuncu sıraya tırmanarak büyük sükse yaptı. Covid on dokuzdan daha az etkilenen hava kargo hacimleri geçtiğimiz yıla göre yaklaşık yüzde on beş artarak iki bin yirmi birde yüz yirmi dört milyon metrik ton gibi rekor bir seviyeye ulaştı. Bu artış çevrim içi tüketim malları ve farmasötik ürünlere yönelik taleple yorumlanıyor. Hong Kong Havalimanı beş milyon metrik tonla ilk sırayı geri aldı. Memphis Havalimanı dört buçuk milyon metrik tonla listede ikinci sıraya geri döndü. Onu Şangay Pudong Havalimanı dört milyon metrik tonla izledi. iki bin yirmi birde altmış dokuz milyondan fazla küresel uçak hareketi oldu. Bu iki bin yirmiye göre yüzde on ikiden daha büyük bir artış anlamına geliyor. Atlanta Hartsfield-Jackson Havalimanı yedi yüz sekiz bin uçak hareketiyle ilk sırada yer alırken onu Chicago O'Hare ve Dallas Fort Worth havalimanları takip etti. Listenin ilk on sırasındaki havalimanlarının tümü Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alıyor. Ukrayna'ya yapılan askeri harekatın ardından pek çok batılı ülkenin Rusya'ya yönelik yaptırımları sürerken, turizm gelirlerinin önemli bir kısmını Rusya'dan elde eden Türkiye, turist kaybı yaşamamak için bir dizi kritik adım attı. Türkiye bu yıl Rusya'dan yedi milyon, Ukrayna'dan iki milyon ziyaretçi bekliyordu. Bu iki ülke Türkiye'nin yıllık uluslararası turist sayısının dörtte birinden fazlasını oluşturuyor. Bu sebeple turizm gelirlerinde dramatik bir düşüş yaşamak istemeyen Türk hükümeti, Rusya pazarının boş kalmaması ve Türkiye'ye turist akışının kesilmemesi için aksiyonlar aldı. Buna göre Türk Hava Yolları ve Pegasus'un Rus tur operatörlerine toplam iki milyon ilave koltuk sağlaması konusunda anlaşmaya varıldı. Yani önümüzdeki günlerde Rusya uçuşlarında önemli kapasite artışları göreceğiz. Türkiye aralarında Anex, Coral ve Pegasus'un da olduğu Rusya'da yerleşik Türk tur operatörlerine üç yüz milyon dolara kadar devlet garantili kredi sağlama kararı da aldı. Ayrıca Antalya merkezli ve yalnızca Rusya'dan Türkiye'ye turist taşımak üzere yeni bir havayolu kurulması için de yoğun bir çalışma yürütülüyor. Southwind isimli bu havayolunun Mayıs sonu itibariyle yapacağı charter uçuşlarla Türkiye-Rusya arasında bir milyon koltuk kapasitesi sunması bekleniyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü de Ticari Hava Taşıma İşletmeleri Yönetmeliğinde değişiklik yaparak Rusya'da faaliyet gösteren Türk kökenli şirketlerin Türkiye'de havayolu şirketi kurması için kolaylık sağladı. Buna göre yönetmelikteki beş uçak bulundurma şartı üçe düşürülürken on beş milyon dolar ödenmiş sermaye şartı da altı milyon dolara düşürüldü. Yönetmeliğin düzenlenmiş hali resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Türkiye'de işletme ruhsatı alarak faaliyetlerine başlayan son havayolu şirketi iki bin sekizde Tailwind olmuştu. Aradan geçen on dört yılda bölgesel havayolu taşımacılığı ruhsatı alan Borajet dışında hiçbir havayolu şirketi kurulmadı. on dört yıl önce on yedi olan havayolu şirketi sayısı ise bugün Onur Air'i de iflas etmiş kabul edersek dokuza düşmüş durumda. Önümüzdeki günlerde Southwind isimli charter havayolu dışında Air Anka isimli bir kargo havayolunun da operasyonlara başlaması bekleniyor.
Son yıllarda geniş gövde uçakların kapasitesinden daha az talep gören, noktadan noktaya kıtalar arası seyahat rotalarının daha çok tercih edilmesiyle birlikte havayolu endüstrisi dar gövdeli uçaklarla uzun mesafeli uçuşlar yapabilmenin formülünü arıyor. A B D'li JetBlue, Airbus A üç yüz yirmi bir Long Range ile Londra ve New York'u birbirine bağlayarak dünyanın en kazançlı uçuşlarına imza atmaya başladı. A üç yüz yirmi bir Long Range, JetBlue'nun lüks Mint suite'leriyle dar gövde uçakların konfor seviyelerinin geniş gövdelerden daha düşük olmadığını kanıtlayan yetenekli bir uçak. Tek koridorlu uçakları A üç yüz yirmi bir Long Range'in izin verdiğinden daha da uzağa uçurmak isteyen havayolları için Airbus A üç yüz yirmi bir Extra Long Range seçeneğini devreye alıyor. Avrupalı imalatçının uzun zamandır merakla beklenen yeni modeli A üç yüz yirmi bir Extra Long Range, Hamburg'da kanatlarının altına motorları bağlanmış şekilde ilk kez görüntülendi. Havacılık için kritik bir dönüm noktası olarak kabul edilen bu gelişme, ilk uçağa motorların da entegre edilmesiyle biraz daha gerçeğe yaklaşmış görünüyor. A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'in montajı Mayıs iki bin yirmi birde başladı. Menzilin uzatılabilmesi için en önemli faktör arka merkez yakıt tankının teslim edilmesiydi. Geçen yıl Aralık ayına kadar Avrupalı üretici uçakla ilgili son rötuşlarını yaptı. A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'in bu yılın ikinci çeyreğinde ilk test uçuşunu yapması bekleniyor. Dar gövdeli uçaklarla uzun mesafeli uçuş yapılır mı tartışmasına bir cevap olarak geliştirilen uçağın iki bin yirmi üçte hizmete başlaması bekleniyor. Adından da anlaşılabileceği gibi uçağın ana odak noktası ekstra uzun menzili. Airbus'a göre A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'in menzili sekiz bin yedi yüz kilometre olacak. Bu menzil A üç yüz yirmi bir Long Range'e göre yüzde on beş, A üç yüz yirmi bir Neo'ya göre ise yüzde otuz iki nokta yirmi beş daha uzun. Bu durum ekstra bir yakıt deposu eklenmesiyle mümkün oluyor. Buna uyum sağlamak için A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'in tasarımı A üç yüz yirmi bir Neo'nun doksan yedi ton olan maksimum kalkış ağırlığının yüz bir tona çekilmesiyle gerçekleştirilebildi. Airbus uçak için yüz seksen ila iki yüz yolcu kapasiteli iki sınıflı bir kabin konfigürasyonu öneriyor. A B D'li havayolu Southwest'te görev yapan on binden fazla pilotu temsil eden sendika, şirketin yönetim kuruluna gönderdiği mektupla pilotların yorgunluk raporlarının ciddi şekilde artarak bir numaralı uçuş emniyeti tehdidi haline geldiğini bildirdi. Dallas merkezli havayolunun pilotlarının yorgunlukla ilgili raporları geçtiğimiz Ekim ayında yüzde altı yüz artış göstermişti. Durumun düzelmesi beklenirken Ocak ve Şubat aylarında rapor sayısı iki katına çıktı, Mart ayında ise yüzde üç yüz otuzluk bir artış gösterdi. Nisan ayı raporları ise şimdiden rekor kırmaya başladı. Sendika artan yorgunluk raporlarının şirketin uçuş ağ yönetimi ve pilot planlamadaki kasıtlı eksikliklerinin bir sonucu olduğu ve şirketin verimliliğini yok ettiği görüşünde. Sendikaya göre pilotlar yoğun uçuş programı ve yaşanan gecikmeler nedeniyle dinlenmek için otel odası dahi bulamıyor. Havacılık kurallarına göre zorunlu kılınan minimum dinlenme sürelerinin de ihlal edildiği iddia ediliyor.
Geçen yıl yüzde seksen beşe varan tırmanıştan sonra bu yıl pilotların açıklanan program haricinde yeni uçuşlara görevlendirilme oranları da rutin olarak yüzde otuz ila elli arasında değişiyor. Geçen yıl Ekim ayı başlarında hava durumu ve sınırlı personel nedeniyle havayolu birkaç gün boyunca iki binden fazla uçuşunu iptal etmiş ve yetmiş beş milyon dolar zarar etmişti. Havayolunun personel eksikliğinin talepteki büyümeyi karşılayamadığı sonucuna varılmıştı. Havayolunun binlerce uçuşunu iptal ettiği Temmuz ayında da talebi azaltmak için personelin daha uzun saatler çalışması için çeşitli teşvikler sunulmuştu. Sendika pilot yorgunluğuna neden olan bu sorunların konsantrasyon eksikliğine, uçuş dikkatinin azalmasına ve bilişsel işlemlerde zayıflamaya neden olduğu, kazaya davetiye çıkardığı görüşünde. Yolcuları emniyetli uçurmak için pilotların ellerinden gelen her şeyi yapacağının belirtildiği mektupla sendika, Southwest yönetimini konuyu acilen ele almaya davet ediyor. Ukrayna'da yaşanan trajik can kayıplarının yanı sıra ülke ekonomisine ve altyapısına verilen zararın boyutu da her geçen gün artmaya devam ediyor. Çatışmaların son zayiatı yeniden yapılanma süreci devam eden Dnipro Uluslararası Havalimanı oldu. Ukrayna'nın Dnipro kentine hizmet veren havalimanı Rus saldırılarında yerle bir oldu. Ukrayna'nın en büyük şehirlerinden biri olan Dnipro, önemli bir sanayi, ulaşım, eğitim ve sosyal merkez olarak kabul ediliyordu. bir milyona yakın nüfusuyla Dnipro, savaşın başlangıcından beri Rus radarındaydı. on beş Mart'ta ilk kez saldırıya uğrayan kentin havalimanı ağır hasar aldı. Ancak Rus kuvvetleri hafta içinde havalimanını tamamen yok etti. Havalimanının kendisi ve çevresindeki altyapı da tahrip edildi. Dnipro Havalimanı önümüzdeki yıllarda Dnipropetrovsk bölgesi için önemli bir ekonomik itici güç sağlamak üzere yeniden geliştiriliyordu. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin çöküşünden bu yana havalimanı çok az modernizasyon görmüştü ve tesislerinin kapsamlı bir şekilde yenilenmesi yıllar boyu tartışılmıştı. Havaalanı son birkaç yılda Ukrayna devleti ile iş adamı Oleksandr Yaroslavski'nin D C H grubu tarafından uluslararası standartlara getirilmek için kamu özel ortaklığı aracılığıyla önemli yatırımlar gördü. Yeni bir terminal ve pist üzerindeki çalışmalar pandemi sırasında bile devam etti ve önümüzdeki yıl tamamlanması bekleniyordu. Yerel yetkililer projeyle bölgenin yatırımcılar için daha erişilebilir ve ekonomik açıdan çekici hale getirilmesini bekliyordu. Ancak son saldırılarla yerle bir edilen havalimanı büyük bir para, kaynak ve yıllarca sürecek iş ve emek kaybına yol açtı. Ukrayna'nın havacılık altyapısı Ruslar tarafından büyük bir yıkımla karşı karşıya kaldı. Ülkedeki havaalanları, uçaklar ve havacılık ekosisteminin çoğu yok edildi ve sonuçları muhtemelen önümüzdeki yıllarda insanları ciddi şekilde etkileyecek. Öte yandan Avrupa Birliği Komisyonu Rusya merkezli yirmi havayolu şirketini kara listeye aldı. Rus havayollarının geçerli bir uçuşa elverişlilik sertifikası olmadan yüzlerce yabancı uçağı millileştirerek kendi tesciline geçirmesinin ardından Avrupa Birliği Komisyonu bunun yalnızca Uluslararası Sivil Havacılık Sözleşmesi Chicago Konvansiyonu'nu açık bir ihlali olmakla kalmayıp acil bir uçuş emniyeti tehdidi oluşturduğuna hükmetti. Kararın Ukrayna'ya yönelik askeri harekatla ilgisi olmadığı, güvenlik gerekçesiyle alındığı vurgulandı. Emniyet ve siyasetin karıştırılmadığının altı çizildi. Rusya Sivil Havacılık Kurumu ise bu kararın uluslararası sivil havacılık hukuk hükümlerine yönelik ihlalin delili olduğunu, uçuş emniyetinin etkilenmeyeceğini ve Avrupa Birliği üyesi ülkelerin havayolu şirketlerine yönelik misilleme yapacaklarını açıkladı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.